Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber trxacademy.com sitesini inceleyeceğiz. Kayıt olmasından birçok detayına kadar size anlatacağım, öğreteceğim. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videoya geçelim, kayıt olalım. Buraya telefon numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Buraya şifre giriyoruz arkadaşlar. Giriş şifresi. Buraya da güvenlik şifresi arkadaşlar. Güvenlik şifresini unutmayın çünkü para transferinde lazım olacak. Burası referans kodu. Açıklamalarda vereceğim linki tıkladığınız zaman zaten otomatik olarak gelecektir. Buraya da kod olarak 5493 yazıyor arkadaşlar. Yanda üye olmak dediğimiz zaman tıkladım. Kayıt başarılı dedi. Kaydedelim arkadaşlar. Şimdi telefon numaramızı girmemizi istedik. Kaydettiğimiz için hemen girebildik arkadaşlar. Girdiğimizde karşımıza çıkan yazı: değerli TRX Academy kullanıcıları, şirketin elçiliğini ortaya çıkarmak için platformumuzun son faaliyetlerine kayıt olun. Giriş yapın. Hesabınızı etkinleştirmek için 5 TRX yatırın. Şimdi Telegram kutusuna katılmak için sağ üst köşeye tıklayın. Hemen 10 TRX ödüllenin diyor. Eğer Telegram kanallarına katılırsanız 10 TRX ödül kazanacak mısınız arkadaşlar? Bizi toplam bakiye olarak 1000 TRX karşılıyor arkadaşlar. Video geçmeye, tanıtıma geçmeden önce size tek bir şey söylemek istiyorum. Bunların hiçbirisi yatırımcı tavsiyesi değildir. Hiçbirisi, hiçbir şeyin üstüme, hiçbir şeyi üstüme alınmıyorum arkadaşlar. Bunlar sadece tanıtımdır arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Sağ üst köşede dil seçeneği var arkadaşlar. Normalde İngilizce olarak geliyor. Ancak biz Türk olduğumuz için Türkçe'yi seçiyoruz. Sağ tarafta bildirim kısmı var. Bildirim kısmı daha önce okuduğum kısım arkadaşlar. Burada da sağ üst köşede kulaklık olan tarafta da T-Rex'in Telegram kanalları var arkadaşlar. Kanallarına katıldığınız zaman 10 TRX vereceğini iddia ediyor ve sorunlarınıza cevap vereceğini iddia ediyor arkadaşlar. Sağ bakiyemizin hemen sol tarafında depozite var. Para çekme var. Depozite para yatırma kısmı, para çekmede para çekme kısmı. Altta takım, paylaş, çıkış gibi tuşlar mevcut. İsterseniz bir para yatıralım arkadaşlar. Depozite diyelim. TRX adresini kopyalayalım. Ben buraya cüzdanıma gireyim arkadaşlar. Cüzdanımda para yokmuş. Şimdi telefondan atacağım 2 dakika. Hemen bekleyin arkadaşlar.
Adresinden en az 5 TRX yatırmak lazımmış arkadaşlar. 5-6 TRX'in 5 TRX altını kabul etmiyor. Adresi kopyala diyoruz. TronLink hesabıma giriyorum. Send kısmına tıklıyorum. Yapıştırıyorum linki. Linki dedim, cüzdan adresini. Buraya max yatırabileceğim miktarı yazıyorum arkadaşlar. 15 TRX yatırıyorum. Yatırdım. Bakalım. Tamamla dedim. Depozito miktarını alın yazdım. Ve şu anda gelecekmiş. 5 veya 10 dakika içerisinde, 5 veya 10 dakika içerisinde gelecekmiş. Sağ tarafta para çekme kısmı var. Para çekme kısmı para gelince göstereceğim. Burada takım kısmında level 1, level 2, level 3 diye seçeneklendirme var. Sayfa başını arttırma sayısı 10 diye arkadaşlar. Yani şu şöyle atıyorum, arkadaşınıza önerdiğiniz leveller kazandınız. Bir arkadaşınıza önerdiniz bir level. Arkadaşınız arkadaşınıza önerdi 2 level falan filan. Birçok detay, birçok şekilde yatırımlarınızda karlar elde edecek. Yüzdelik karlarından pay alacaksınız arkadaşlar. Paylaş kısmında bağlantıyı kopyalıyorsunuz buradan. Arkadaşlarınızı gönderdiğiniz zaman hediyeler kazanacağını iddia ediyor. Arkadaşlarınızı önererek ödüllerin ne olduğunu bilebilirsiniz. Burada cüzdanımıza ne kadar olduğunu gösteriyor. Terfi olarak terfi hesabımızın 0 TRX olduğunu iddia ediyor. Burada İngilizce bir şey yazıyor. İngilizce pek iyi değil. Birikmiş kar olarak burada sayamayacağım kadar para, üyelik olarak da sayamayacağım kadar üye olduğunu iddia ediyor. Hakkımızı elimizden gelen en iyisini yapıyoruz demiş. Küresel ortakları Varnix, CoinDesk, Bitmain, işte GNS Mining, Binance, CoinBitmain, Huobi, Ejo, OKEx gayet bilindik markalar çalıştığını iddia ediyor. Paramız daha gelmedi. Ticaret bölümünde %6 bulut madenciliğin çalıştığını iddia ediyor. Hepsini gör diyelim bakalım. Şu anda sadece bu kadar. Paylaş kısmı. Burada bakiyemizin hala 1000 TRX olduğunu söylüyor. Burada kar listesi olarak temel gelir, promosyon gelir olarak gösteriyor. Bakalım başka bir şey kalmadı. Sadece paranın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Para gelsin, parayı çekeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, paramız şu anda geldi. Ben sadece çok fazla bekledim. Çünkü şurada depozito miktarını alın demeyi asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan para çekme kısmına TRX cüzdanımızdaki cüzdanı alıyoruz. Kopyalıyoruz. 0,38 günlük para çekme limitimiz varmış. 38. Güvenlik şifremiz neydi arkadaşlar? Unutmadınız inşallah. Para çekme onaylandı herhalde. Evet, çekmiyor. Para şu anda geldi. Gördüğünüz gibi paramız eksildi. Gördüğünüz gibi paramız geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.